Hepinize merhaba arkadaşlar. Kösedağ Savaşı videomuzdan önce size bir kanal tanıtacağım. Osmanlı oyuncusu. Bu kanal harika videolar yapıyor. Bu yüzden bu kanala da abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Moğollar Anadolu Selçuklu Devleti'nin güçlü hükümdarı Alaattin Keykubat'tan çekiniyorlardı ve bu sebeple Anadolu coğrafyasına giremiyorlardı. 1237'de Alaattin Keykubat vefat edince yerine oğlu 2. Gıyaseddin Keyhüsrev geçti. Deneyimsiz olması nedeniyle idare etmede babası kadar iyi değildi. Moğol istilası sebebiyle Anadolu'ya kaçan göçebe Türkmenler Anadolu Selçuklu Devleti'ni tam bir kargaşaya sürükledi. Selçuklu yönetimi bu kargaşayı önlemek için sert önlemlere başvurunca Anadolu Selçuklu tarihinin en büyük ayaklanması patlak verdi. Baba İshak önderliğindeki ayaklanmacılar başkent Konya üzerine yürüyünce Sultan II. Gıyaseddin Keyhüsrev kenti terk etmek zorunda kaldı. Anadolu Selçuklu Devleti 2 senedir bu isyanları bastırmakla uğraştı ve 1240 senesinde isyan bastırıldı. Selçuklu ordusu bu isyan sonucunda oldukça yıpranmış durumdaydı. Moğollar Anadolu Selçuklu Devleti'nin içine düştüğü bu zor durumu fırsat bilerek Anadolu'yu işgal etmeye karar verdiler. Moğol orduları Doğu Anadolu'ya girerek önce Erzurum'u işgal ettiler. İkinci Gıyaseddin Keyhüsrev'in komutasındaki Selçuklu ordusu Moğolları karşılamak için Sivas'a ilerledi. Gıyaseddin Keyhüsrev babası Alaattin Keykubat kadar tecrübeli ve kudretli bir hükümdar değildi. Yeteri kadar savaş tecrübesi olmaması sebebiyle önemli kararları ordu komutanlarının kararıyla verebiliyordu. Gıyaseddin Keyhüsrev geçitler ve stratejik noktalardaki hazırlıklarını tamamlayıp savunma yapar halde Moğol ordusunu beklemeye koyuldu.
Ancak ordusunun gücüne güvenen ve zafere kesin gözüyle bakan devlet erkanı kendisine taarruz etmeyi tavsiye ve telkin edince yeterli savaş tecrübesi bulunmayan Gıyaseddin Keyhüsrev tedbir ve askeri nizam kurallarını çiğneyerek düşmanı taarruz ederek karşılamaya karar verdi. 20.000 kişilik Selçuklu öncü kuvveti Moğollara karşı saldırıya geçti. Moğol ordusunun taarruzuna savunarak değil taarruzla karşılık veren Selçuklu ordusu Moğol ordusunun kadim Türk savaş taktiği olan Turan taktiğini kullanarak geri çekilmesiyle sürek halinde Moğol öncü güçlerinin peşinden gitmeye başladılar. Bu stratejik bir hamleydi ve Kösedağ Savaşı'nın sonucunu etkileyecek ilk hata olmuştu. Sağ ve sol kanattan kapanın içine alınan öncü kuvvetler Moğol ordusu tarafından 45 dakika içinde bozguna uğratıldı. Daha önce hiç savaş yönetmemiş olan Gıyaseddin Keyhüsrev öncü kuvvetlerin bozguna uğratılmasını mağlubiyet zannederek otağını ve hazinelerini bile yanına almadan geri çekildi. Oysa ordu yenilmemişti ve halen savaşa devam etmekteydi. Gıyaseddin Keyhüsrev'in kaçmasından ordusu henüz haberdar olmamıştı. Selçuklu ordusu hava kararana dek Moğol ordusu ile çarpışmaya devam etti. Hava kararınca geri dönen Selçuklu ordusu sultanın kaçtığını ancak günün sonunda öğrenebildi. Bunun üzerine askerler de otağlarını bırakarak ani şekilde cepheyi terk edip geri döndüler. Gün aydınlandığında Selçuklu askerlerinin ortada olmadığını ve çadırlarını terk ettiğini gören Moğollar önce bu durumun bir hile olduğunu sanıp 2 gün boyunca taarruz etmediler. Nihayetinde sonuç almak isteyen Moğollar çadırların bulunduğu alana kadar ilerlediğinde Selçuklu ordusunun tamamen geri çekildiğini şaşkınlıkla görmüş ve Selçuklular için utanç verici, Moğollar içinse kolay kazanılan bu savaş sonrasında Anadolu'yu kolayca istila ederek Kayseri'ye kadar ilerlediler. Gıyaseddin Keyhüsrev'in veziri Mühezzibüddin Ali Moğol başkumandanı ile görüşerek daha fazla ilerlememesi için tavsiyeler, hediyeler ve siyasi eylemlerde bulunarak Moğolların daha fazla ilerlemesine engel oldu.
Kösedağ Savaşı neticesinde nihayetinde sulh yapılmış ancak Anadolu Selçuklu Devleti Moğollara ağır vergiler ödemeye mahkum hale gelmiştir. Kösedağ Savaşı'nın sonucu olarak Anadolu Selçuklu Devleti yıkılma sürecine girmiştir. Bir videonun daha sonuna geldik. Buna benzer daha fazla videonun gelmesi için videomu beğenmeyi, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve paylaşımlarımdan anında haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.